Tozlu Raflar'a hoş geldiniz. Bugünkü konumuz ADSL modemler ama tarih <laughs> öncesi evet, tarihi ADSL'ler.
Tarihi ADSL modemler. Gerçi tabii bunların tarihi olanı bile 10 yıllık en eski ama günümüzde bu modemler kalmadı.
Tabii canım. Yok.
Çünkü bir kere bunların hepsi sırf modem, router değil.
Evet, router falan değil.
Yani böylesi günümüzde var ama hiç makbul değil.
Evet.
Hele kablosuz falan günümüzdekiler.
Şimdi abi ben bunların şu ortadaki üçlüsünü eskiciden buldum. Pardon, şu ikisini Zoom ve Datron'u bildiğin el arabasından aldım.
Evet.
Bunu tesadüf eseri gördük, internetten aldık.
Evet.
Bu bizim kendi modemimizdi. Geek'in ADSL modemi.
<laughs> Ozan Filiz bizim izleyicilerimizden sağ olsun yolladı.
Şu.
Çok enteresan Vatos.
Evet. Ondan başlayalım abi.
Gördüğün gibi. Yani gözüyle, kanadıyla, şeyle, <laughs> kuyruğundaki dikeniyle <laughs> Vatos.
Evet, bildiğin Vatos.
Murat, Alcatel Speed Touch USB. Çok şimdi enteresan bir yapısı var. Şuradan telefonun kablosunu şuradan takıyorsun. Şurada USB bilgisayarına takıyorsun. Ethernet yok. Modem işte. Bir şey elektriğini bilgisayardan alıyor. Başka hiçbir şey yok ortada. Bunu da ister duvara as falan. Vatoz yani bir de tam vatoz. Hani gözleri gözleri de yapılmış.
Evet.
İşte biraz uzun bir kuyruğu var. <laughs> Gördüğüm en ilginç ADSL modemlerden birisi. Bir de dediğim gibi yani elektriğini falan bilgisayardan alıyor USB. Elsa Microlink'ler vardı hani eski dial-up modemlerdi gerçi onlar.
Evet. Hı hı.
Hani onların şeyi o çizgiyi izleyen değişik bir modem.
Güzel.
Alcatel Speed Touch USB.
Bu USB'ler başa belaydı o zamanlar değil mi abi?
Çok ilginç bir şey modem. Ya kesinlikle canım şeyde o zamanın bilgisayarlarında çünkü USB doğru düzgün çalışmadığı için şeydi. Hani USB Windows Service Pack, Windows XP Service Pack 2 ile düzeldi. Windows XP Service Pack 2 çıkana kadar USB hep sorunluydu. Tabi hani böyle bir de Türkiye'nin hatları sorunlu bilmem ne. Bu tür modemler hep şeydi. Hep zordu. Bir de şeyi çok güzel bu modemin.
Sor.
Çok minimalist şey mesela. USB ADSL iki tane öyle şey yok hani internet LED'i ayrı, hat LED'i ayrı falan değil.
Ya.
İki LED onlar da göz oluyor. İşte hepsi bu. Biraz kuyruğunu uzun yapmışlar. Ama gördüğüm en ilginç modemlerden birisi şimdiye kadar. Yani nasıl bir tasarım gücü. Yollayan okuyucumuz sağ olsun Ozan Bey.
Abi.
Ben piyasada görmedim bunu.
Evet, ben de görmedim.
Hani nasıl okuyucu izleyicimizin eline nasıl geçmiş bilmiyorum.
Bak abi bu da Datron'un ADSL modemi. Datron'un kendisi zaten.
Bir zamanlar Datron yerli bir marka tabii söyleyelim, Datron Ufotech'in markasıydı.
Evet. Yerli marka. Ufotech'in markasıydı. Laptopları falan da vardı.
Desk Note laptopları, o pilsiz masaüstü laptopları.
Abi evet. Abi hatırlıyor musun? Datron'un bir de şeyi vardı. Pil şarj makinesi vardı.
Onu bilmiyorum. Şarj şeyi biliyorum ben. TV katmanı falan biliyorum.
Efsaneydi o. Şeyde her kanal başına bir pil şarj edebiliyordu. Öyle herkes şey yaparken evet evet.
Ha, bağımsız kanalları. Enteresanmış. Pahalıdır o makineler. Ben hiç de görmedim.
Evet, pahalıydı.
Ben Datron'u şeyle modem 56K modemleriyle hatırlarım.
Zaten o bir geldi, tükendi, bitti.
Şeyle hatırlarım işte bu televizyon kartlarıyla falan. Sine 5'i kırıyor mu abi? En önemli şey.
Evet.
Kompakt bir yapısı var. Bu güzel bir modem ya.
Evet, çok şık bir modem.
Tek port, klasik.
Senin dediğin o şeylerin üstünde bak daha detaylı bilgileri var.
Kim?
Ethernet'ti.
Türkçe mi yazılmış yok? Yani şey, Ethernet şey daha.
Yok.
Tek port.
USB var, Ethernet var, DSL var. O kadar. Bir de şurada açma kapama düğmesi var.
Burada da şey, bize sorulan en çok soruydu. USB'den mi bağlayayım, Ethernet'ten mi bağlayayım bilgisayarı? Bize gelen en büyük soruydu.
Evet, doğru doğru.
Tabii.
Telekomünikasyon kurumu şeyi var.
Tabii. Bunların hepsinde USB var. Çünkü o zamanki bilgisayarların hepsi, şimdi Ethernet, her şeyin üzerinde bir Ethernet portu var. Neredeyse buzdolabının bile üzerinde bir Ethernet portu geliyor.
Ha,
O zamanlar Ethernet ayrı kartla tabii takılıyor.
tabii.
O yüzden USB'den bağlayacaksın o şekilde olursa.
Doğru. Abi kim bilir kimin modemi.
Bunu sen tezgahtan aldın değil mi?
Evet, eskiciden aldım.
MAC adresi şeyi RTA 1320 ASCII. Aslında üretimi trade name ASCII.
Hmm.
Datron ADSL. Büyük olasılıkla çalışır taksak biliyor musun?
Çalışır abi.
USB, Ethernet. <laughs> Harika.
Bir, evet.
Bunların arayüzlerine giremeyiz yalnız, resetlemek lazım.
Bir başka efsane marka Zoom abi.
O zamanlar Zoom iyiydi.
Alamazdık.
İyiydi. Zoom iyi.
Herkes alamazdı Zoom.
Yani Zoom marka. Şimdi Datron yerli bir markaydı falan. Hani ucuz modemdi de Zoom marka, yani Robotics'te falan yarışırdı.
Telefon hattı var, ADSL var, Ethernet var, reset deliği var, gücü var, USB'si var yine her zaman olduğu gibi.
Evet. Bunda telefonu da ayrıca bağlayabiliyorsun.
Evet.
Yani splitter içinde gibi ama yine tek port. Hani router özelliği yok.
Tabii tabii. Tek port.
USB o zamanki modemlerde standartmış.
Göstergeler işte şey var. İşte veri alındı ışığı var.
LAN.
Evet.
Receive, Link, Power.
Evet, o da
Zoom. Bu acaba X3 falan mı? Şey yazıyor mu şurada?
ya, tabii tabii X3 pardon X4 X4
X3, X4. X4 ünlüydü. Daha X5, X6'ya kadar vardı değil mi?
vardı.
Onlar daha şeydi, router'dı onlar. Daha iyi modemlerdi.
Evet.
Zoom ne oldu acaba ya? Zoom kayboldu gitti.
Vallahi bilmiyorum. Evet.
Bir zamanların dediğim gibi Zoom iyi markasıydı.
Evet.
Hani şeyse voltaj dalgalanmasından hemen şey olurdu ya, kesilirdi ya ADSL.
Ha evet. Evet.
İşte Zoom al, Robotics al falan denirdi. Robotics al deyince kızarlardı genelde pahalı diye. US Robotics'e Zoom alınırdı. Tabii bu arada ADSL'in Türkiye'ye gelişi işte 2002'de başlanmış denemelere, 2005'te galiba patlamış.
2003'ten itibaren patlıyor abi. Portlar açılıyor. 2005'te tam zirve artık yani her yerde bulunur hale geliyor.
İşte bunlar en eskileri 10 yıllıktır.
Yani.
Diğerleri de 8 yıllık falan cihazlar.
Bu ilginç abi. Bak yine kreatif.
Çok ilginç ya. O Ya şimdi ben Murat, Creative'in her şeyini gördük ama normal 56K dial-up modemini hepimizde var. Çok kullandık Modem Blaster.
Tabii canım.
Ama Broadband Blaster diye ben bir şeyi ilk kez bunu gördüğüm satış ilanında gördüm yani.
Evet. Bu işe de burnunu sokmuş.
ADSL modem de yapmış Creative zamanında.
Evet.
Ben bunun Türkiye'de ama satıldığını sanmıyorum.
Çok beceriyor ya.
Bu bir şekilde onu satan arkadaşın eline geçmiş ama herhalde yurt dışından falan getirildi Türkiye'ye.
Ben de hatırlamıyorum ki.
Çünkü ya bunu bir kere birisi üretmiştir. Creative'in yani bu modemi tasarladığını falan sanmıyorum. Birine nasıl Datron Aske'ye yazdırmış Datron. O da şey yazmış.
Bunu da araştırırsak buluruz buradaki numarasından herhalde.
Büyük olasılıkla, büyük olasılıkla
8015U T1.
Creative Broadband Blaster.
Blaster. Evet.
<laughs> İlla ki Blaster olacak.
Evet, kesin.
3 tane şey, 4 led.
Aktivitelerde link, ready, power.
Ama bak yine bir tasarım masarım güzel değil mi?
Var var canım tabii.
Yani şimdi şu tasarıma bakarsan
Bak en basitinden
tuğla gibi diyeceğim, kusura bakmasınlar.
bir led koymuş ama bak karşıdan da baksan gözüküyor, tepeden de baksan gözüküyor.
Evet. Çünkü duvara monte etme durumunu düşünmüş. Oysa bunu duvara monte edersen her şey çok güzel gözükür ama önden hiçbir şey gözükmez.
Hı.
Kötü tasarım mı? Kötü tasarım. Bu da aynı. Bu da önden gözükür. Duvara monte edersen hiçbirini göremezsin. Kötü tasarım. Bu her şekilde gözükür. <laughs> Ama bunun duvara monte etme imkanı yok.
<laughs> Evet. O. <laughs>
Kaymasın diye lastik ayakları var bak.
Onu akvaryuma koyuyoruz.
<laughs> DSL router.
Abi.
Bu arada router falan yok ama routing özelliği yok ama DSL. Ama bak buna bakarsan hemen diğerlerinden daha şey mesela bak burada reset şeyi var, hiçbirinde reset yok, bilmem ne yok.
Bir var var şeyde de var.
Var mı?
Bunda var. Zoom'da var.
Singapur'da kullanılması için onay verilmiştir diyor. <laughs> Bize de Singapur'dan mı geldi acaba? Bunun şeyini araştıralım.
Hı.
Gerçek üreticisini bulabileceğiz mi araştıralım. Fakat bu şaka maka tozlu rafların nadide bir parçası oldu koleksiyonuna.
Tabii öyle oldu. Yok çünkü. Abi geek. <laughs> Bu da <laughs> bu
Ya bu <laughs> PC Labs modemi.
<laughs> evet.
Ya ben bu modemi, bu Ankara'da Egemen Bilgisayar mıydı?
Egemen bilgisayar abi.
Onların markasıydı.
Evet.
Bir ara çok popüler oldular. Tam sayfa reklamlar falan da dergilere girerlerdi.
Çok.
Nedir?
Bir defa tasarımı ilginç.
Sen benden iyi biliyorsun onu.
Burada çalışan arkadaşlarla biz hala arkadaşımızdır hepsi. Modem tabii ki Türkiye'de üretilmiyor ama içindeki yazılımı falan buradan yapılıp gönderiliyor. Bunun özelliği şuydu abi, bu Türkiye'nin internetine optimize edilmiş modemdi. Firmware'ine kadar. Hattan düşmesi falan zordu. Yanında cFosSpeed diye de bir yazılım çıkardı.
Heh.
İnterneti optimize eden. O normalde paralı bir yazılımdır. Bundan bedava çıkardı. Bir de abi Firma tasarımı ön plana çıkarmıştı. Bak bu hiçbirine benzemiyor. Hepsi suratsızdır aslında. Bu eğlenceli bir modemdir. Renklidir.
Renklidir işte.
İşte şeyi iyi oturtmuşlardı. Bugün bile hala sayfası açık. Geek'i bulabilirsiniz. Konsept güzel. Geek olması falan. İşte geek nedir diye böyle bir listeleri var onların. İşte şu şöyle şöyle yapıyorsanız geeksinizdir diye güzel bir modemdi.
Biliyorum, biliyorum.
Yani <clears throat> sırf Türk olduğu için değil. Hakikaten iyi çalışıyordu. Biz de PC Labs'ta bunu kullanıyorduk.
Kırmızı kırmızı.
Evet.
Bir ara hakikaten şeydiler, çok iyiydiler.
Evet.
Çok yükselmişti firma.
Bir furyaydı o. Ya bunları ne bitirdi biliyor musun?
O ya
Hepsini ben sana onu söyleyeyim. Telekom ne zaman ki kendi modemlerini vermeye başladı, bunlar gitti abi.
tabii tabii tabii. Tabii tabii. O mesela Zoom için falan kesinlikle geçerli bir şeydir. Çünkü pazar kalmadı öyle bir şey.
Kalmadı abi.
Bir anda bedava modem verince hattıyla birlikte. Yani şu anda hala çarşıda ADSL modem var ama işte şey yani modemi bozulmuş adama falan ya da şimdi Telekom'un falan verdiği modem tabii biraz zayıf beğenmeyene.
Evet.
Ama bu pazarın bitişinin nedeni Telekom'un modemi, kablo internet modeminin hiç olmamasının nedeni de aynı şey.
Evet. Tabii.
Firmanın kendi modemini vermesi.
Var.
O yüzden perakende pazarı yok. Geek'i ben biraz kurcalayayım ya. Murat, bunun mesela şey tasarımı güzel. Mesela şu duvara monte konusunu konuştuk ya. Bunlar 45 derece açılı yapmışlar ledleri.
Evet.
Böyle de gözüküyor.
Her türlü gözüküyor.
Böyle de gözüküyor. <laughs> Tabii bu da router değil.
Evet.
Tek port.
Değil. Bir de tabii şey yoktu bunun galiba. Yani yanlış hatırlamıyorsam. Bu tasarım da biraz bize özgüydü. Yani bunun piyasada Abuzittin marka başka bir Çinlinin direkt getirdiği aynı tasarımını bulamıyordun. O böyleydi yani.
Anladım.
Kendine has bir üründü.
Valla o zamanların işte bu modemleri, Alcatel modemler falan. Hatta bir ara şey vardı mesela bu ADSL ilk başladığında efendim işte sadece Alcatel modemle çalışıyor falan türü şeyler vardı.
Evet. Evet, aynen öyle.
Bölgesine göre. Bu Speed Touch'ın bu modeli değil de başka modelleri çok satıldı, verildi.
Evet.
Datronlar, Inka. Inka hala vardır.
Vardır.
Inka hala vardır yerlilerden. O zamanlar bir Empa'nın hızlı sistem diye bir oluşumu olmuştu. Onlar galiba Flexi falan marka bir şeyler getirdiler. ADSL modem para kazandırdı insanlara bir dönem için.
Evet. Bir dönem için.
US Robotics kralı.
Senin dediğin gibi 10 sene oldu aslında. Hani tozlu raflara girmeyebilirlerdi ama öyle bir hızlı yok oldular ki bu Telekom havresinden sonra tozlu raflara çıkar hale geldiler.
Tabii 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 tabii. Tabii. Bir de dediğim gibi şimdi alacağın bir modem çok daha gelişmiş bir cihaz artık.
Tabii canım.
Bu kadar, evet, bu hele şunun kadar basit tek USB portlu bu kadar basit şeyler değil.
Modem değil zaten, router. <laughs>
Bir yandan yalnız şeyi söylemem lazım. Ya şu küçüklüğü duvara monte edilmesi falan. Hani şunu aslında hani bir yere hala bu çalışır hala.
Çalışır.
Koy bir yere çalışsın. Yani ufacık bir şey, hiç yer kaplamasın. Tabii buna bir baba bir router bağlaman gerekir ama bağlarsın. Bu ortalıkta gözükmesin, o ortalıkta gözüksün. Yani bir yandan hoşuma gitti. Ama tabii Datron hani evine sokar mısın? Bilmem.
Yani.
<laughs> Sokmam.
<laughs>
<laughs> Ayrı mesele. Keşke daha çok modem olsaydı. Buldukça toplarız.
Valla evet, eskicilerden bunları buldum. En çok bunlar. Galiba şey olmuş abi, yine şansıma bir internet kafe dağılmış. Öyle bir eski Pentium 4 serisi bilgisayarlar vardı. Bir de işte bunlardan vardı. Fazla modem çeşidimiz yoktu. Yani Zoom, bol bol Zoom vardı. Şey Datron bir taneydi. Ama geneli Zoom'dan oluşuyordu. Toplu bir yer vermiş yani, ellerinden çıkarmış böyle.
İlginçmiş, ilginçmiş. Evet, evet. Bizim hurdalık şanslarımız. İnşallah yine buluruz böyle şeyler.
Tabii bir tomar ekran kartı buldum. Hepsi şey ama 5000 serisi falan. Bir tek modemleri kurtardım bildim.
Onların bize heyecanı. FX 5000, 5200 bir tane var elimizde, yeter.
Yeter abi o ya.
Fazla heyecanlı şeyler değil.
Evet.
Böyle enteresan şeyler buldukça alalım.
Evet.
Ya da işte sağ olsun böyle izleyicilerimiz de böyle garip garip şeyler varsa bize yollasınlar.
Tabii.
Çok teşekkürler tekrar.
Bu arada bak şeyi söylemedik. Geek'te Türkçe arayüz var.
İyi. Çünkü bunların da yok. Bunlar da yoktur.
Yoktur evet.
Datron'da bile olduğunu sanmam.
Evet.
İşte şeydi ya, o zamanların AirTies'ı.
Hı, evet.
<laughs> Şimdi AirTies.
Firewall falan var bak üstünde.
Şimdi AirTies yerli, işte arayüzde falan güçlü bastırıyor.
Hı. Telekom'a kapağı atanlar kurtardı.
Evet, evet. Ya şimdi zaten işte Linksys'in modelleri var piyasada. Cisco Linksys biliyorsun. Zyxel var. AirTies var. Başka da pek bir şey yok başka.
Pek bir şey yok yani. Evet.
Inca varsa var.
Asus'un da şeyleri var.
Asus var.
Ürünleri var.
Kısıtlı, çok yaygın değil.
Kısıtlı evet.
Bunlar yani günümüzde eskisi kadar renkli değil artık.
Yok değil. Karlı da değil. Router'ı alamazdık eskiden çünkü U derdik ne kadar pahalı. Şimdi 50 dolara router'lı modem alıyorsun.
Murat, Telekom lokum var.
Hı.
Wireless router'lı modemi veriyor eline, gönderiyor adam, para mara da almıyor.
İşte. Almıyor.
<laughs> O modemin gerçek değeri 15 dolar falanmış zaten.
<laughs> Hı.
TP-Link'in çok ucuz bir modemi, olabilecek en düşük modemi. Ama şey işte wireless'lı falan, ADSL 2, IP6 bile destekleyen bir modem. Telekom veriyor kutuyu eline, hadi yallah diyor, gönderiyor.
Evet sonra çalışmıyor ama.
Ha, çalışmıyor ayrı ama modemin suçu değil, Telekom'un suçu.
<laughs> Tabii Telekom suçu.
Onu ayrı bir programda anlatırız.
Program yapacağız evet. <laughs> Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.